Herkese merhabalar. Ay günün ilk kısmında İkizler Burcu'nda ilerliyor. İletişimin aktif olabileceği bugün sabah saatleri hayal kırıklıkları, zihinsel karmaşa, dalgınlık, unutkanlık, dolandırıcılık, yalan temaları ile sınanabiliriz. on elli bir on dört sıfır üç saatleri arasında ay boşlukta ilerliyor olacağından önemli iş ve girişimlerimiz için bu aralığı kullanmazsak yönsüz ve belirsiz kalmaması açısından isabet olur. on dört sıfır üç itibariyle Yengeç Burcu'na geçen ay odağımızı aile, yuva, maddi ve manevi korunma ihtiyaçlarımıza çeviriyor olacak. Ulusal ve milli konular, hassas değerlerimiz gündeme gelebilir. Akşam saatlerinde ilişkilerde ve finansal konularda sorunlara dikkat edelim. Gün geneli konuşmalarımızla başkalarını şifalamak bize de iyi gelebilir. Birlikten geldiğimizi, başkalarına yaptığımız her yardım ve desteğin bize döndüğünü idrak edebiliriz. Mutlu ve güvenle geçsin.